Teyze, euro, dolar nasıl durumlar?
Vallahi pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı euro, aldın mı?
Hiç almadım.
Neden?
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardı.
Pahalı onun için.
Sende vardı.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem. Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var mı? Dolar var mı?
Hiçbir şey yok. Ne dolar ne euro ne büro.
Eyvah eyvah.
Hiçbir şey yok Allah'cığım. 95 yaşındayım, anasını satayım. Bir yerimde bir şikayetim yok.
Maşallah.
Boyum küçük göstermiyor.
Aman ana. Vallahi dünyanın anasını satmışsın. Ne güzel gülüyorsun ya.
Ama anacığını satmayan babacığı bekar kalır. Yazık, günah girerim.
Vallahi süpersin ya. <laughs>
<laughs> Adım komik değilse kaldı zaten.
Teyze, teyze.
<laughs> Söyle bir kulağım sende.
Sen çok tatlısın ya. Vallahi bak.
Vay, tatlı olmasın böyle millet sever mi beni?
Benim babaannem ol ya sen.
<laughs> Ol.
Vallahi bak ya.
Herkes gelsin anasını, babaannem olsun, anneannem olsun.
Anneanne olsun, değil mi?
Olsun, boyum küçük göstermiyor, yaş yazım var.
Senin torunlar 95 yaşına gelsin.
Evet, boyum küçük göstermiyor.
Maşallah ya.
Yürürüm anasını satayım, hiç arabaya binmem. Bir kadın geliyor arkamdan, gençecik, mübarek kadın.
Oo.
Geliyor, o da beni tanımıyor, ben de onu tanımıyorum. Şimdi kendi kendine çok yoruldum, ben de böyle yaptım. Ayaklarını kucağına al, öyle git. Öyle olur mu teyze dedi. Dedim denemesi bedava, manacı oturursun gidersin, kurbağa dışı duyur dışı.
Oo. <laughs> 95 sene.
Evet.
Nasıl geçti?
Nasıl geçti? Hastanede başhekim nerede diyor, çok merak ediyorum bu gençin niye bağırsın, ne yedi ne içtin?
Evet.
Dedim beni ısırmayını ben yedim, hapır küpür yarabbi şükür. Ne bulursam Allah harçlıkla terbiye etmesin.
Oo. Evet, inşallah.
Onun için ne bulursam yedim.
Evet.
Bir yerimde bir şey yedim. Kaynanamı kaynanasını 7 sene penşili baktım.
Evet.
Çok hayır duasını aldım.
Evet.
Eltim bakamam dedi, bak oğlu onu bakmıyor. Biz ne olacağımız belli mi?
Nasıl?
Derdim 3 tane gelin dolduracak, çuvala vuracak duvara ama bugüne kadar bir kere dargın durmadı. Bir kere karşı gelmediler. Güler üstadı dil, yılanı deliğinden bile çıkarır.
Sana kim karşı gelir ya?
<laughs> Amına koydum. Söverim de.
<laughs>
<laughs> Söverim de çok.
Söz söz.
Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeyen kalmadı amına koyayım.
Yok çek.
Çekin gitsin. Ama çok rahatlıyorum.
Ben de teyzeyle
Sövdüğüm zaman sinirim geçiyor erkeklere.
küfür edince.
Dur amına koydum, 9 aylık çıkmadın mı dinle.
Eyvah eyvah.
Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada.
Teyze ne güzel küfür ediyor ya. Bana bir daha küfür eder misin?
Nice sikin mi kalkmıyor amcık abla? <laughs>
Bak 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 bak.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar. <laughs> Ne çekiyor pıttını yesinler sen de. <laughs>
Teyze.
İşeceğin de altınıza güler ki amına kodumun çatlakları.
Eyvah eyvah. Teyze ne yapıyorsun sen? Gelene gider. Bak hanımefendi bakıyor.
Baksın.
Baksın tabii ya. 95 yaşında.
Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacığını satmam, babacığı bekar kalır 31'e devam.
Onun gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana.
Gül bakalım abla.
Tamam mı?
Seni yesine.
Hadi bakalım sen gülsün.
<laughs> Hadi aynısını gül. Ne yan yattın? Yan yattı çamura battı.
Aynen öyle. Aynen öyle, yan battı çamura battı.
E gül abla hadi. E gül abla.
Bir gülersin.
Ne dedin teyze? <laughs>
Amına koyduğumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Koptum be. Teyze ellerinden öpüyorum. Teşekkürler.
Peki komutanım baş üstüne. İyi geldiyse gene gelin.
<laughs> İyi gel teyze.
Bak şimdi.
Biz her gün gelelim, sen bize küfür et.
Buyurun gelin, kapılar açık amına koyayım. Onun için ister ama onun için yan yattı.
Abla da istiyor küfür bak galiba bekliyor. <laughs> Yan mı yattı?
Yattığın zaman güzel olurmuş.
Ne olacak amına koydum?
Ne dedin ya?
O yan yattığın zaman güzel olur. Ortadan yattın mı güzel olmaz.
Eyvah.
Böyle gider. O zaman sana 40 gün 40 gece sıçarsın.
<laughs>
Yok kalkmam, ben öyle kalırım. Ben severim.
Baba bak seni.
Ben severim.
Öyle kalırsın.
Aa, tabii öyle kalırım. Olduğu gibi kalırım. Sen yeter ki iste yani.
Bak ne diyor ne diyor.
<laughs> Ne?
Ne varsa
Çok ateşli oluyor yaşlı nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor. Vurdukça vuracağı geliyor.
Yamulmuşsun amcık ağzı dik dur. <laughs> Çok vurdurma yamulmuşsun amcık. Amına koyayım ne devlete ayrı ne millete ne kocana. Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık ağzı.
İşemem kesinlikle, üstüne işerim ben.
Kapısı aşağı doğru. <laughs>
atışmaları izliyorsun.
Evet evet yani.
Terledin.
Şimdi bak, şimdi ben dikkat et, kaçma buraya, beri gel, karşıma gel.
Gel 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 böyle gel. Biraz gel.
Ne varsa demişler yaşlarda var. Seksi yaşlarda var. Bak o yaşlarda var. Kimi yaşlı yapar yamuluyor. Bak neden yamuluyor, kaçmaya yapıyor. Kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Onun için böyle duruyorsun.
Böyle durmayın, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evelallah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturduğu gibini günah sokma.
Fazla sikmiş seni. Ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış.
Nasıl oldu?
<laughs> Karşılıklı atışınız ya.
Karşılıklı değil miyiz yani? Yani Fenerbahçe nasıl bekli Beşiktaş karşılıklı atmak lazım yani. E sen şimdi atıyorsun, ben sana bir şey demiyorum bana.
Eyvah.
Sen hemen böyle yamuk yapıyorsun. Yamukluk yapmayacaksın.
Beş.
Gel gel sen de gel. Gel. Gel.
Yürü amına koydum bombası. <laughs> Amına koydum inşallah. <laughs> Yemiş de sıçmamış. <laughs> Yemiş de sıçmamış.
Tamam teyzem görüşürüz.
Peki komutanım baş üstüne.
Bu kadar küfür yeter.
Yeter amına koydum sana benim hadi herkese alın.